Sizler de Twitter'da çok kolay bir şekilde takipçi, retweet ve beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Twitter'da takipçi, beğeni, retweet, keşfete düşme hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Ve bana bayağı bir istek geldi Twitter'la ilgili ve Twitter'da da sizler artık takipçi, retweet ve beğeni sunuyoruz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklama kısmında bizim sitemiz vardır. ömer d m nokta com sitemiz. Eğer ki çıkmıyorsa Google'da da yazarsanız arkadaşlar çıkacaktır. Şöyle bir karanlık mod yapalım, bakalım neler gelmiş, kontrol edelim. Twitter hizmetleri bölümümüz mevcuttur. Burada takipçi paketi, beğeni paketi ve retweet paketi mevcuttur arkadaşlar. Takipçi paketlerini kontrol ettiğimizde sizleri neler karşılıyor? iki yüz takipçi, beş yüz, bin, iki bin, beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin ve en son sınır olarak beş yüz bin takipçi sizleri sunumunu gerçekleştiriyoruz. Çok ucuz, çok uygun bir şekilde sizlerin bütçenize göre ayarlıyoruz ve bunları yapıyoruz. Yapmak işlemler nasıl sürüyor bunları da göstereceğim. Gelelim Twitter beğenisine. Gördüğünüz gibi elli, yüz, iki yüz, beş yüz diye gidiyor. Çok ucuz, çok uygun bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde retweet olayları da nasıl oluyor? elli, yüz, iki yüz, beş yüz olarak gidiyor, bütçenize göre bilginiz olsun arkadaşlar. Peki nasıl satın alacaksınız? Bunları sizlere söyleyeyim. Öncelikle sitemize geldikten sonra Twitter takipçi paketi almak istiyorsunuz. otuz T L iki yüz takipçi satın alıyorsunuz. Buradan profil linkinizi koyuyorsunuz. Adını, soyadınızı, e-posta ve telefon numaranızı. Neden telefon numarasını istiyoruz? Yanlış link koyabilirsiniz sizlere ulaşmak için. Gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde tamamlanıyor, bilginiz olsun. Ödemeye geçtikten sonra işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğeni paketini nasıl yapacaksınız? Satın alıyorsunuz, gönderi linkinizi yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde buraları doldurup ödemeye geç diyorsunuz. Retweet paketlerini nasıl yapacaksınız? Aynı şekilde istediğiniz bir paketi seçip satın al deyip buradan gönderi linkinizi yapıştırıyorsunuz ve adını, soyadınız, işte bunları doldurup ödemeye geç deyip tamamlıyorsunuz. Twitter paketlerimizde sizlere satışının sunumunu başlattık arkadaşlar. Sizler çok uygun, çok ucuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Dilediğiniz, istediğiniz kadar gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Sizlere destekçi oluruz elimizden geldiğince, bilginiz olsun. Bizlerden daha detaylı bilgi istiyorsanız WhatsApp şirket hattından ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.